Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisiniz, umarım keyiflerde yerindedir, hoş geldiniz. Takım yine bir fightlıyor abi, takımda yine bir istemediğimiz davranışlar görüyoruz. Neyse sıkıntı yok, bunlar kendi arasında dövüşsünler. Bir gün karşına yirmiye sıfır Syndra'a gelince anlarsın diyor. Support geldi abi, bu sefer otofildeyiz. Bir önceki Senna videosu bayağı sevilmiş, sevilmişti. Bu sezon İmparator'a Senna oynayarak çıkmıştık. Tekrardan Senna'yı alayım dedim kankalar, o yüzden. Vahşi batılı Senna girelim. Bu pahalı olan kostüm bu ailinde varmış. Bende bu yok abi. Bende yıldız muhafızı falan vardı. Yarın hesabın bana açılıyor bu arada. İmparator yüz sekiz mi yüz on damga mıyız neyiz, eridi mi erimedi mi bilmiyorum. iki haftadır banlıydık küfürden dolayı. Yarın banımız açılıyor. Yarın kendi hesabımıza gireceğiz kankalar. Günler sonrasında bir İmparator Elo'da dereceli videosu çekelim. Sezon sonuna da son on üç on dört gün kaldı. Hazır sezon bitiyorken siz de Challenger bayrağı, Grandmaster bayrağı falan almak istiyorsanız ücretsiz lig yükseltme için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ama fiyatlar biraz tuzlu şimdiden. Uğrayayım kankalar, Instagram'dan mesaj atıp fiyat bilgisi alabilirsiniz. Oyunumuza fokuslanalım. Yanımızda Varus var ama ustalığı çok fazla yok. Garen'de yedi level ustalık görüyorum. Vi'de ustalık var. Katarina'da ustalık var. Bizde yok ve Varus'ta yok. Yani şu bot lane bana denk gelse ben Vi'nin yerinde olsam dedim ki kaybettik abi. Direkt kaybettik. Çünkü ustalık yok. Yani Varus'un bilmiyor olması sıkıntıya sokar ama biz de Senna'yı çok bilmiyoruz. O yüzden bu sefer çok yadırgamayacağız. Karşıda Darius, Pantheon, Twisted Fate, Ashe ve Milio var. Ashe, Milio çok güçlü abi. Bak Ashe normal hiçbir işe yaramaz ama yanına Milio aldığın zaman çalışıyor. Adamlarda bir de Pantheon, Twisted Fate, Darius var. Yani şöyle düşün, Twisted Fate ulti koyacak birine Pantheon çat atlayacak ona. Perma stun'dan çıkamadan öleceksiniz zaten ama Senna bana göre bence oyundaki en güçlü supportlardan bir tanesi şu metada. Yani support oynamak istiyorsan ve koridor kazanmak istiyorsan bence Senna oynamalısın. Top bir Senna var mesela, Mihailo diye bir oyuncu yüksek elo'da. İnanılmaz nefret ederim kendisinden. First pick'ten Senna çeker. Hem İmparator'da yüz kırk yüz elli damga kasar hem de Legend'da bayağı bir elo kasar. Çünkü Senna o kadar dominasyon sağlayabiliyor ki iyi oynayanın elinde. Tabii biz Senna'yı bilmiyoruz. Benim en nefret ettiğim koridorlardan bir tanesi top lane en başta gelir. İkincisi support'tur abi. Bu iki koridor benden uzak, Allah'a yakın. Ama elimizden geldiği kadar oynamayı deneyeceğiz Senna'yı. Çok da bir zor bir şampiyon değil.
İnsanı şaşırtır.
Yani yapmanız gereken tek şey e, pasiflerinizi yerden toplamak. Sonrasında karşı A D C'ye düz vurup skill atmak abi. Rün var. Buz rünü var. Bak vurdum. Koydum kanka Q'yu. Gördün mü? Şimdi karşı A D C'yi sürekli böyle dürteceğiz. Eğer karşıda buffer support var ise bu Milio olur, Lulu olur, e, Yuumi olur. Bu tür support aldılarsa işimiz daha da kolay oluyor. Tek hedef A D C yapacağız çünkü gördüğünüz gibi adamı haşat ettim abi. Heal bastı, güzel.
Hesaplaşma vakti.
Milyonun heal'ını almış olduk çok hızlı. Bak bunu da dürtüyoruz. İki tane A D C gibiyiz abi koridorda. Bu beni kesecek mi? Basmayacağım heal'ı. Tamam ölmem. Aa nasıl?
Nasıl öldüm lan? Lan oğlum heal'ı saklamak istedim baitlemek için Ashe'e de. Kanka ya.
Yapacak o kadar iş olmasaydı.
Keşke bassaydım. Neyse enti abi. Videoda çok konuşurken fokus olamadım. Minyonu öldüm bu arada. Bir giriş yapayım hemen hızlıca. Ölme kankam. Ölme la. La ölme la. Öldün mü? Orayı toplarım ha ben. Bak şimdi izle harekete bak. Bak harekete bak. Aha.
Doğrudur. Hakkıyla vururum.
Güzel. Bu da ölür. Sana saldım. Sana saldım. Güzel. Oğlum var ya. Fena. Fena bak. Fena kötü şeyler oluyordu. Şu an konuşamıyorum. Çok sarı dolar yemek istemiyorum ama. Çok kötü şeyler yaşanacaktı yani. Tüm skill'leri failledim neredeyse ama Allah'tan güzel topladık. Varus'u bayağı bir öne geçirdim.
İnsanı şaşırtır.
Minyonlara son vuruş atmamamız gerekiyor. Minyonları kesersek pasifimiz düşmüyor abi. Bizim asist olmamız, orada olmamız lazım. Asist al- almış olmamız gerekiyor ki pasifimiz yere düşsün. Onun dışında pasif yere düşmüyor kankalar. Şimdi şöyle hazır koridora giderken adam bize anti öneriyor. Çok mantıklı, alalım. Videonun başında arkadaşlar bayağı bir geçti. Ben unuttum video girişi yapmayı ama şöyle bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayalım. Kankalar yorumlarda da en değişik yorumlarınıza like atıyorum. Tüm yorumları okuyorum. Aklınıza gelen ilk ilginç şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Ama rica ediyorum artık Doblo sağ ön çamurluk, sağ arka çamurluk, Doblo tamponu, Doblo sağ ön far, Doblo sol arka far yazmayın abi. Daha farklı şeyler üretin. yedi onu.
Cennet bekleyebilir.
Oğlum biz fena dürtüyoruz ha. Karşıda buffer support olunca Senna'nın çok işine geliyor. Neden?
Şu melek olayına hala tam alışamadım.
Tek hedef yapabiliyorsunuz. Buffer support'un damage'i yok ya. Ama biz iki tane damage'iz mesela şu an bu koridorda. Bak ben buna böyle bak buna böyle bir tane vuruyorum. Bize gelecek.
Ben seviyorum.
Oha. Kanka her şeyimi bastım da. Yani Cumhurbaşkanı olsan sen oradan çıkaramazdık. Gir artık. Öldü o. Devam et. Bu da ölür.
Hadi yürü.
Kestin mi lan? Vur oğlum bir tane. Lan çok oyaladı kanka seni, öldük ama. Birimiz ölsün. Kaç kaç sen, birimiz ölsün. Sen kaç vay kaç.
Topraklar insanı şaşırtır.
Niye kaçmıyorsun kanka? Sen de öleceksin şimdi. Ee, keşke birimiz ölseydik ya. Orada Ashe'in ölmemesi bizi çok oyaladı. Bayağı oyaladı hem de ya.
Burası cehennemin dibi.
Ay çok chat yapıyorsunuz ha. Vallahi çok konuşuyorsun moruk dedi. Bunlar birbirini yiyecek bu oyun ya belli.
Ben support'tan çok anlamam bu arada arkadaşlar. Support oynayışımı
Hadi yürü. Hesaplaşma var.
eleştirirseniz hiçbir şey demem. Çünkü ben support'u oynamak istemiyorum. Yani nefret ediyorum support'tan. Aynı zamanda top lane'den de bir o kadar nefret ederim. Ama kaldıkça mecbur oynuyoruz. Ah, tuttum tuttum tuttum. Flash attı ama. Ölecek. Milan oğlum canı çok az. Pantheon geliyor. Pantheon geliyor. Gel gel gir ha. Atlayamayacak.
Silaha atla aşık atamaz.
Ölür o. Çok iyi oynadım lan ben burayı. Helal.
Hadi yürü.
Güzel baitledik. Orada Varus'u E'nin için almasam Pantheon Varus'u atlayacaktı.
Arkadaşı olmasaydı ölü kalırdı.
E'nin için aldığım için atlayamadı. Harita kapkaranlık diyor.
Çek silahını.
Doğru diyor. Tek totem ben koymuşum abi. Pantheon geldi arkaya. Öldük kanka. Birimiz ölsün. Birimiz ölsün, kaç. Oyalıyorum.
Şu melek olayına hala
Tamam tamam, kaç oradan. Güzelsin. Güzel. Okey de bu adam niye zırt pırt buraya geliyor kanka? Başka koridor mu yok? Başka koridor yok herhalde oyunda. Word mü değil mi çözemedim ama okey gibi ya. Mid'de tower'a vuruyorlar abi, güzel. Bunlar çok vurursa buraya hiç word olmayacak. Bayağı vurdu bu arada.
burası cehennemin dibini boylamış.
Varus yetiş kanka la. Bayağı plate aldılar ya. Kata boş koridorda ölüyor. Helal oğlum Kata. <clears throat> Oksijene öldü. Aha. Ya ondan bir şey ondan bir şey çıkmaz gibi reisim.
Yapacak bu kadarımız olmasaydı ölü kalırdı.
Varus'ta ulti yok. Sezon bitimine de son on iki on üç gün falan kaldı arkadaşlar. Yeni sezonda bak yeni sezonda bir sıkıntı bir yamukluk olmazsa fenasal elo kasmayı planlıyoruz arkadaşlarla. Oğlum bu salsana beni. Aha. Güzel. Milio ulti basmadı lan. Milio benim stun'ım ulti bassa Ashe dönüp beni kesecek biliyor musun? Milio ultisini atsa Ashe'e, kurtarsa stun'dan Ashe devam edecek bana vurmaya ve öleceğim.
Vahşi topraklar insanı şaşırtır. Ben de öyle.
Ölmeden çıktık ya buradan. Nice kanka. Baya güzel. O minyonu I Q atmış çocuk, görmedim lan.
Silaha atla aşık atamaz.
Bekletiyorum bunları, al reisim. Sana minyon bekletiyorum kral.
Şu melek olayına hala tam alışamadım.
Daha ne yapayım ben sana? Base aha. Aha aha aha. Lan kaçırdım.
Hadi.
Oğlum Varus da kaçırdı. Ölce ölce ölce. Heh.
Silahımı sevdin mi? Ben seviyorum.
Ölmeyin. Oğlum T F de gelecek. O da geldi. Tamam. Baba firar.
Hadi.
Babalar firar. Hı. Böyle bir müzik vardı lan galiba.
Aha yakaladım onu. Pantheon da geliyor sana. Kanka sana hiçbir şey yapamam ben biliyor musun? Ölürüm gibi. Bir tane W atayım ama.
Olayına hala tam alışamadım.
Ah. Tamam.
Hadi yürü.
Aa o da flash attı lan. Flash'a flash. Bir yetmiş gold lazım bana base atmadan da. Panta abim izin verirse. Kata şurayı pushla da stack alayım. kırk dokuz stack'im var.
Vahşi topraklar insanı şaşırtır.
Heh, pushla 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 pushla. elli bir stack.
Hadi yürü.
O kata kata ne yapıyor kata? Kanka.
Hadi yürü.
Katarina var ya bizi bitirdi bitirdi. altı bin iki yüz gold katı bizi bitirdin kanka sen.
Cehennemin dibini boylamış. Çek silahını.
Buraya da gidelim. Ölme lan Varus. Geldim. Geldim reisim. Bozdum onu. Base atmak için izin almanız lazım.
Yetenekli ellerin.
Sicili base attırmama şirketleri, hizmetleri anonim bilmem nesi. Ayşe. Aa bu arada bugün maç var arkadaşlar. Gürcistan, Bulgaristan mı? Gürcistan mı ne? Türkiye maçı var. Türk milli takımımıza canı gönülden başarılar diliyoruz. Umarım Galatasaray'ın Liverpool'u yendiği gibi yenersiniz.
Attığımı vururum. Aşık atamam.
İhtiyacımız var abi. Milli duygularımızın kabarması lazım. Maç kazanmamız lazım. Türkiye milli takımı. Yanınızdayız. Gururluyuz. Gurur duyuyoruz. Maçı kazanacağımıza inanıyoruz. Bugün Türkiye'liyiz abi. Türkiye milli takımını tutuyoruz. Türküz. Genciz, çıtırız. Takımımız çok iyi. O kuleyi açtınız bu arada. Oraya bir ulti sallasam mı lan? Umarım kazanırız kankalar. Skor tahminlerinizi yoruma <clears throat> yazın. O kuleyi aldınız. Boğuluyordum bu arada. <clears throat> Çat. Tamam. Bu arada kankalar Elo Boost için de yazın ya. Valla yeni telefon alacağım. Bir üç beş daha boost atmamız lazım ama fiyatlar tuzlu diye çok yanaşan olmuyor da. Yeni telefona destek kampanyası.
Burası cehennemin dibini boylamış.
iPhone on yedi alacağız kankalar. Öldü o. Nice. Aa asist saydı bana, çok iyi. Şu telefonu yeni sezona yetiştirmek istiyorum ya. Yeni sezon yeni telefonla başlarsak var ya. Kaç oğlum oradan. İtici attım.
Yapacak o kadar iş olmadı.
Ama o olmadı. Kanka ölmüyor. Ölmüyor. Kaç kaç.
Sevdin mi? Ben seviyorum.
Oğlum. Adamları var ya çıldırtıyorum şu an he.
Nice.
Şu melek olayına hala tam alışamadım.
Oğlum Darius git lan. Helal. Toplu. Ay o erkek ne yapıyor? Ne yapıyor? Flash. seksen milyon tane flash. Öleceğim. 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 Öldüm. Ulti atamadım. Yok muyuz burada? Buraya oynayamıyoruz muyuz? Oğlum, konuşmayı unuttum lan. Oğlum Garen'e bak. Harbi God King Garen ha. Lose. Burayı ben mi sattım? Sattırdık mı? Katarina mı kötü oynadı ben anlamadım ama. Ne yapıyor lan o bir canla? Vuruz. Oy. Lan oğlum pek bu tane şöyle vur ona. Helal. Kata pantı kesersin lan birebir de. Kata diyorum. Vay vay vay. Vay anam vay. Attım ultiden devam et oğlum. Niye çıkıyorsun kanka be? Minimap'ten bakıyorum da. Bir yandan. Abi kamera videoları kameralı yapmamız lazım değil mi artık arkadaşlar? Artık kitleyi büyütmemiz, daha profesyonel olmamız ve videoları kameralı çekmemiz lazım.
Batı'nın kurtuluşu benim yetenekli ellerimde.
Keserim ben bunu birebir de. Bak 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 bak. Yat aşağı.
Yapacağını
O da ölür. Güzel. Free baron.
Burası cehennemin dibini boylamış.
Baron free. Kankalar. Aşağıda oyalanmayın arkadaşlar. Saygıdeğer takım arkadaşlarım. Baron alabilir miyiz?
Yapacaklarını
Ormancımızı takipleyebilir miyiz? Çaldırma ihtimali yok zaten. Beleş baron. İlk baron galiba ama.
Hadi yürü.
Evet, ilk baronun şöyle bir olayı var.
Batı'nın kurtuluşu yetenekli ellerimde.
Arkadaşlar ilk baron bir buçuk dakikadır ve zayıf bir barondur.
Çek silahını.
Oğlum Pantheon ölmemiş lan, ölmeyeyim lan. Öldüm. Pantheon bulduğun her deliğe atlıyorsun kanka ya. Helal. İlk baronu şöyle bir ne anlatıyordum ben unuttum. Ha, ilk baronu anlatıyordum. İlk baron zayıf arkadaşlar. İlk baron biraz mini boss gibi böyle. Hani süresi bir buçuk dakika. Güçlendirmesi de little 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 böyle. Bayağı bir zayıf bir güçlendirme. Hani şey böyle. Biraz ittireyim böyle oyunu. Hani böyle mini boss tarzında bir güçlendirmesi var ilk baronun. İkinci baron iki dakika oluyor ve hayvansal oluyor. İkinci baronu almak çok önemli. Ama o dakika on altı olursa bile sen ilk baronu kesmediğin sürece ikinci güçlü baron alamıyorsun. Yani ilk baron dakika kaçta alırsan al hep dandirik baron oluyor.
Hala tam
İlk barondan sonraki baronlar güçleniyor. Böyle de bir cebinize info vereyim dedim kankalar. Lazım olur oyun bilgisi. Her zaman cepte tutulması lazım. Hemen size bir oyun bilgisi daha veriyorum. İlk kule goldu diye bir şey de yok. Son patch'te onu da kaldırdılar biliyorsunuz. İlk kuleyi almanın hiçbir avantajı yok. Normal kule almış gibi. Burayı yakaladım.
Hadi yürü.
Buraya oynarsınız. Hadi oğlum. Abi mükemmel oynadım hadi.
Hadi.
Dayı. Güzel. Güzel de kanka yani. Ya Ashe'e bak diyorsun da oynadığın Katarina'ya bir bak ya. Ashe'e bakana kadar oynadığın Katarina'ya bir bak ya. Oğlum Garen'in bu hali ne ya? Bu ne kanka? Big Boss Garen misin sen? Undertaker mısın oğlum sen? Dön bir de kes lan Darius ayıp olmazsa.
Doğrudur. Attığımı vururum.
Aa öldü. Hala ölmedi. Ultiledim seni. Oğlum oha, bu Garen'in hali ne kanka? Riot'a sorsan dengeli der ha. üç dört kişi bir Garen'i kesemediler lan. Darius gel oğlum buraya. Darius! Garen de Darius'u ne tokatlamış ama <laughs> koridorda yani söylemeden edemeyeceğim de.
Vatanın kurtuluşu
Garen var ya Darius'u haşat etmiş kanka koridorda.
şu melek olayına hala tam alışamadım.
Güzel. Stack'imiz seksen dört stack yaptık. Baya güzel bu arada. Bu oyunu kaybedersek oturur ağlarım bak. Harbiden oturur ağlarım yani. Şu oyun kaybedilmemesi gereken bir oyun. E bastı lan Darius. E oyun soğumaya başladı. En sevmediğim kısma girdik ya. Oyun soğuduğu zaman inanılmaz bir baygınlık geçiriyor beni.
Silahı aşırı
Yukarıdan inhibitörümüz devreye girmiş. Onu da açmamız lazım da. Oyun soğudu işte. Şu an iki takımdan birini satmasını bekleyeceğiz kankalar. Ya biz satacağız ya rakip takım satacak ve satan takım bu dakikadan sonra çok büyük ihtimalle oyun kaybedecek.
Vahşi topraklar insanı şaşırtır. Ben de
Bak iki şu takım da şu an bir takım minyon pushluyor, bir takım minyon tutuyor.
çek silahını.
Biri satarsa eğer biz olabiliriz, rakip takım olabilir. Oyun biter. Aha! Sattı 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 lan. Devam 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 devam.
Cehennemin dibini.
Devam.
Cennet bekleyebilir.
Nice kanka, elinize sağlık. İşte tam olarak beklediğim satış buydu abi. Bunu biz de yapabilirdik.
Sinirlendim.
Rakip yaptı. Pantheon sattı.
Doğrudur. Attığımı vururum.
Bu oyun burada biter. Pantheon'un bitmiyor. Bitti. Pantheon'un bizim satmamızı beklemesi lazım. Yani rakip takımın engage atma gibi bir lüksü yoktu bu dakikada. Çünkü bizim imitörümüz açık. Pushlar bizim üstümüze. Biz daha güçlü taraftayız. Bizim engage atıp satmamız gerekirken Pantheon atıp engage'i Pantheon satışı koydu.
Ve direkt oyunu bitirmiş olduk. altmış iki damga olduk. Gayet güzel. M V P hayda chat. Ne diyor chat? M V P diyor. Support'ta bile M V P alıyoruz kanka. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi K'da demeye çatmışız. Az buz değil. Yarınki videoda ya da yarın belki canlı yayın açarız. Hesabım açılıyor çünkü yarın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.